Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi günler diliyorum. Sabah açılış itibariyle genel olarak borsanın durumu, yurt dışı piyasalarının gece özellikle vadelilerde Amerikan piyasalarının devamı ne gösteriyor? Onun şöyle bir analizini yapalım. BIST açılış itibariyle dalgalı pozitif yukarı yönlü açılışını devam ettirdi. Beklentimiz yukarı yönlüydü. bin dört yüz seksene kadar bir atağın kademeli olarak gelmesini bekliyoruz önümüzdeki hafta içerisinde. bin dört yüz seksen bölgesinde ise bir realizasyon gelme ihtimalinin olduğunu düşünüyoruz. Özellikle şu bölümde buna benzer bir hareketle V, büyük V ve küçük V hareketi yapabilir. Böyle bir beklenti içerisindeyiz. Dün gitmeyen tahtaların da kademeli olarak gideceğini düşünüyoruz. Dolarda sert yukarı yönlü iştah devam ediyor. Direnç noktalarına doğru devam ediyor. Bu süreç içerisinde dolar pozisyonu olan hisse senetlerine de bundan pozitif etkileneceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Onu da yine ifade edeyim. Şimdi yurt dışı nasıldır ona bir bakalım. Bugün dünkü kadar sert yukarı yönlü eğilimden ziyade borsada daha çok kademeli zikzaklı yukarı eğilim olması daha muhtemel arkadaşlar. Bu arada A B D piyasaları saatliklerde önceki günkü al yapısı ve onun devam mahiyetinde gene yapının yukarı olma isteği görülüyor. Günlükte de bakıldığında süper trendin üstünde kaldı. Burada çok az bir takılma, ufak bir realizasyon geldi. Daha aşağı noktalar sınanabilirdi. Bu da bizim piyasamız için tabii olumlu oldu. Bu açıdan pozitifliği sürdürdü Dow Jones. S and P'de de yine benzer bir yapı var. Günlükte yine yukarı doğru işte S and P'de saatlikte görülüyor. Aslında burada da yine benzer bir realizasyon gelebilirdi ama realizasyon gelmedi. yirmi bir E M A'nın üstünde kaldı. Stop bile etmedi gördüğünüz gibi. Süper trendi kırmadı ve onun üzerinde kademeli olarak yukarı eğilim devam ediyor. Önümüzdeki hafta da benzer yukarı eğilimler görülecektir ama önümüzdeki hafta da sert hareketlere piyasa gebe diye düşünüyorum. Bu arada altın onsunda yukarı iştah düşündüğümüz gibi aynen devam ediyor. bin sekiz yüz bölgesinin üstüne atacağını, bin sekiz yüz ellilere doğru, altında kademeli de bin dokuz yüze doğru hareketin başlayacağını düşünüyoruz. Gümüşte yirmi dördün üzerindeyiz ve bunda da yirmi altı yirmi sekize doğru bir hareketlenme görülecektir. Şuradaki V hareketini görüyorsunuz. Bu hareketin de devamı yirmi altı ve yirmi sekiz direnç noktalarına doğru kademeli olarak yukarı eğilimin gelmesi beklenebilir diye yorumlayalım arkadaşlar. Bunun dışında D A X'ta yatay eğilim, yatay yukarı eğilim devam ediyor. D A X'ta burada da bu yapı, burada sıkışan bir piyasayla karşılaştık. Bunun devamı şu, şu harekete kadar, yani bir on beş bin sekiz yüze kadar gidebilir. Ondan sonra ise bir realizasyon bekliyorum ben tüm piyasalarda. Peki.
Başka Bitcoin'de bir durulma var. Bu sert yukarı gitmeden sonra onay için elli bin rakamlar tekrar görülebilir. Şu bölgeye doğru bir geri çekilme küçük V için gelebilir arkadaşlar. Onu da yine belirtelim. Gün içi genel durumumuz, genel değerlendirmemiz böylece kalsın. Böyle diyelim. Söylediklerimiz yatırım tavsiye genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu geçtikten sonra bir de hazır açmışken gün içerisinde fırsat bulamayız. Belki bir doların seyrine bir bakalım. Nerelere geldi diye. Haftalık doların seyrine baktığımızda şuradaki yükselen hattın üstüne bugün itibariyle atmış oldu. Geçmişteki hareketlerine bakıldığında buranın üzerinde sadece bir aylık bir kalma süreci söz konusu olmuş. Bu bölgeye gelen hareketlerin bu zaman dilimi içerisinde, kısa süre içerisinde diyelim, aşırı fiyatlama anlamına geldiğinde tekrar hatırlatalım. Söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değil, grafik okuma ve bilgi vermedir. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.